Günaydın. Ben geri döndüm YouTube'a. <laughs> Ya çok ani. Şu an Volkan'ın bile haberi yoktu bundan. Kamerayı e, şeyde şarjda görünce direkt anladı. Hemen hızlıca şöyle bir kombinimi göstereyim. Arabada konuşmaya devam edelim. Şimdi bugün kuaföre gidiyoruz. Saçlarımı e, sarı yaptırmıştım ama yaptıralı tabii oldu bayağı bir. Böyle bir işte geçişlerimi falan düzelteceğiz, turunculuk olduysa diye bir bakım yapacağız. Ufak bir saçların uçlarından kestireceğim. O yüzden sen kuaför Bakırköy'e gidiyoruz. Yanımda da Volkan var.
Merhaba arkadaşlar. Yani o kadar uzun zamandır video çekmiyormuşuz ki ben ne diyeceğim falan diyor soruyorum.
Sağ ol aşkım.
Ee, ha?
Sağ ol aşkım. Beni insan insanları benim üstüme şey yaptığın için, yolladığın için.
E, gerek yok çünkü zaten insanlar kızgın yani, sinirli biz.
Evet ee, ve ben de hatamın farkındayım ama arkadaşlar bazen bir şeyler olmayınca olmuyor. Siz de olmayınca olmadığını fark edip olmuyor diyorsunuz. Ben de madem olmuyor o zaman şimdi zorlamayayım, sonra ulaşamadığım kişilere tekrar ulaşayım diyorum sonradan. Yani e, ne yapsam olmuyor, ben de anlamadım. Onun dışında kuaförden sonra e, bir İstinye'ye geçeceğiz. Arda ve Burcu ile görüşeceğiz. Sonra da eve falan geleceğiz, bavul yapacağız. O yüzden bugün güzel bir vlog çıkar diye düşündüm. Aslında dün de güzel bir vlog çıkardı. O yüzden pişman oldum. Hemen bugün vlog çektim. Çekiyorum daha doğrusu. Ee, şarjım bitmek üzere. O yüzden yani sabahın köründe buna karar verdiğim buradan belli. Şarjım asla yok. Kuaförde görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gelmek üzereyiz. Beni dört dakikaya Volkan bırakacak. Volkan lisede Bakırköy'de okumuş. Şimdi onunla ilgili bir şey konuşuyorduk. Bunu size anlatmazsam çatlarım. Sabahtan beri Vine çek, Vine çek diyorsun. Aslında YouTube çekiyorum. <laughs> Ee, işte diyorum ki aşkım sağdan diyorum mesela hani Yandex.
Abiye söyle üstüme çıksın.
<laughs> Diyorum ki hani Yandex beş dakika daha veriyor diğer yoldan, bu yoldan git. Böyle yapıyor. Anlamadım ki beni Ataköy yolundan mı çıkartacak falan diyor. Neyse sesimi çıkartmıyorum. Bir yola girdik. Abi Zurat Baba'ya geldik ya falan yapıyor böyle. Ben tamam aşkım hani biliyorsun buraları anladık. Hani bir yerleri bildiğini göstermek için.
Hayır, bayağıdır gelmediğim için Bakırköy'e, o yüzden öyle tepkiler veriyorum ama şu anda Zurat Baba'dayız.
Dedim tam sensin yani. <laughs> Diyorum ki mesela şu panjurlar oluyor ya Bakırköy'deki evlerde genelde böyle çok azıcık yarım açılıyor. Ay diyorum ben asla gelemem böyle şeyler. Bakırköy'deki evlerin hepsinde böyle falan. Yani sanki eski Bakırköy'de yaşamış böyle on yıl.
E, eski Bakırköylüyüm yani. beş sene beş pardon dört sene, özür dilerim.
Aşkım liseye gidip gelmişsin. Sen çift dikişmişsin. Niye beş sene?
dört senemi yemiş burası.
Yalanını böyle yakalarım.
dört senemi yemiş yani burası. dört senemi vermişim mi denir, yemiş mi denir?
Ya aşkım sanki ne yaptın ya? Hepimiz okullara gittik geldik. Hepimiz liseye gittik ama senin kadar şey yapmadık.
Neyse.
Hani Bakırköy ya.
Biraz duygusalım şu an. Duygusalım.
Yıllardır gitmiyorum falan yapıyorum böyle.
Çok duygusalım şu an.
Ne kadar?
Aşırı çok.
Geldim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hemen kendimi de göstereyim. Ayaz nerede bilmiyorum. O sıra kendimi göstereyim. Kameram pis mi?
Bir yolculuk daha bitti. Opet iyi günler diler.
Sus, kapan kapan. Daha Ayaz gelmemiş. Ben de oturdum şimdi burada bekliyorum. Bir de şu anda neredeyse bir ay önce falan daha bile fazla olabilir. Bir sivilce çıkartmıştım. Ama yani böyle gerçekten çok büyük bir sivilceydi. Ben hiç dokunmadım. Hiçbir şekilde ellemedim, sıkmadım. Sanırım o yüzden bu kadar şımardı. Ve böyle hala orada bir, bir şey varmış gibi duruyor. Çok sinirim bozuluyor. Ne yapsam geçmiyor. Hani peeling yapıyorum mesela ölülerim için. Oradaki ölü deri yatsın diye. İşte e, kırmızı asitli böyle peelingler kullanıyorum ya da maskeler yapıyorum, serumlar kullanıyorum ama yok. Yani bir şekilde o orada kaldı. Biraz sinirim bozuluyor. Sinirim bozuluyor, sinirim. Görmek istemiyorum. O yüzden böyle kendimi görünce bir sinir oldum yine. Neyse, umarım Ayaz geç kalmaz. Çünkü bugün çok işimiz var. Kahve getirdiler bana. Volkan'a da çay getirdiler. Volkan arkadaşıyla buluşacaktı ama spordaymış arkadaşı. Bir saat sonra geçecek. Değil mi aşkım? Niye konuk oyuncu gibi hiç konuşmuyorsun?
Para ver lan bana. Para.
<laughs> Beni burada bedavaya mı oynatıyorsun? <laughs> Köpek surat seni.
Para ver bana.
Enes Batur mu?
En iyi YouTuber Enes Batur.
<laughs> Şimdi Ayaz geldi. Bir sanırım üstünü falan çıkartacak. Ondan sonra biraz sohbet, hemen biz saça başlayacağız. Hala güzel ama değil mi?
Ben yaptım kanka.
Hala güzel ve yani kaç ay oldu?
Ama
İki ay oldu. Ben e, ne cila ne bir şey, yani çok güzel duruyor. Ve dün e, bir lansmandaydım. Herkes saçlarımın rengine bayıldı.
ama çok kurumuş.
Evet.
Gene evde bakıyorsun, videolarda izliyorum ama gelmediğin için özür dilerim.
Bayağı şey yapıyorum. Evet. Saçları biz en son yaptığımız zaman işte ben gece on bire falan kadar buradaydık sanırım.
Evet.
Sonra ertesi gün Sapanca'ya gitmem gerektiği için bir daha şeye gelemedim. Bakım falan yaptıramadım. Bu bakım yaptırmadığım ve çok yoğun bir saç açma işlemi yaptığımız için de saç haliyle kurudu yani.
Yaklaşık iki aydır. Bayağı.
Evde bakım yapıyorum ama yani buradakiler gibi olmuyor. Bugün bakım yapacağız.
Evet.
Uçlarım biraz çatallandı. Uçları şöyle biraz bir düzleyeceğiz.
Hı.
Cila yapacağız. Bir de böyle bir geçişimi temizleyeceğiz. Onun dışında zaten saç rengim hala güzel yani. Gerçekten olmasa söylerim biliyorsun.
Anladım.
Ayaz bu konuda güzel yaptı.
Bilmez miyim? Oo.
<laughs> Şimdi başlayacağız. Ee, sizi de böyle ara ara açar gösteririm.
Hadi hayırlısı.
Hadi bay bay. <laughs> Geçiş mi yapacağız?
Evet efendim. Şimdi şuradaki geçiş bölümlerini düzelteceğiz. Kızarmış bölümleri.
Evet. Şimdi yıkama yapıyoruz.
Evet.
Telif yerim diye konuşamıyorum korkudan.
Bu arada şimdi keratin bakımları sürüldü. Bu ne kadar bekleyecek?
Yani bir yarım saat falan.
Yarım saat. Gözlerim şimdiden yaşarmaya başladı. <laughs> Çok kötüyüm arkadaşlar. Böyle saçlarımızı mis gibi yapacak. Bir de Ayaz bana böyle çok tatlı bir argan yağlı saç serumu hediye etti. Bana herkes diyor ki birazcık buralarına böyle perçem, herkes değil perçem verdirsene diyorlar. Ne, yapalım mı?
Aa.
Niye ya? Böyle nereden?
Oradan başlatmayacağım. Oradan başlatsam kısa olur.
Şuradan mı?
Çene altından. Şu hizada.
Tamam bari şuradan da bir iki tel yap ya. Biz maşaya geçtik ve size bunu söylemek istedim. Yani saçlarımız bitmek üzere.
Evet, şimdi İstinye Park'a geldik. Ee, ben de trafikte bu saçımın Reels'ını çekmiştim. Onu editledim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan da takip edin. Çünkü e, burada gördüklerinizi orada daha önceden görmüş olabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ve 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 kanalıma da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi e, Burcu'yla Arda'yla falan görüşeceğiz. Öyle bir oturacağız. Belki bir fotoğraf falan çekilirim burada. Bir Beymen'e şöyle bir gelelim dedik. Biraz erken gelmişiz. Ben buradan geçen sene kendime çok tatlı bir doğum günü hediyesi seçmiştim. Çok güzel bir çantaydı. Yani Volkan'ın hediyesiydi ama ben seçmiştim. <laughs> Bu kot şeylere benim bir zaafım var. O kadar tatlı ki buna bayıldım. Vlog çekiyorum.
Bak burada da var.
<laughs> Bunlar zaten büyük pastalar. Buradan.
Ya milföy en sevdiğim. Genelde o çok iyi. Bir de şu da güzel görünüyor.
Evet, o da benim de o dikkatimi çekti. O güzel görünüyor. Şu çilekli turtalar da güzel oluyor. Tart gibi böyle. Ama
Bunun altı belki biraz sert mi kalır acaba?
evet, sanki şu gibi.
Bir şey diyeyim, bence bir tane milföy alalım.
Tamam.
Sabah da spora gittim.
<laughs>
Ee, başka? O kadar mı? Volkan falan yemez mi bir şey?
Başka? Bakalım.
Krokan, krokan, cheesecake var. Bak şöyle şeyler var. Kuru pasta çayın yanına.
Bu seçtiğimiz tatlı o kadar güzelmiş ki yani var ya, çilekli baklava yiyormuşum gibi.
Televizyon arasındaki bir yerden vergi istememek de mantıksız.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne haber? <laughs> Saat yedi buçuk ve akşam ben bilmiyordum. Nerede? Volkan'ın ee, arkadaşlarla haftada iki yaptığı bir halı sahası varmış. O yüzden eve geçiyoruz.
Sonrasında Allah'ım hiç hazır değilim. Bavul yapmamız lazım. Bu arada bavulda şeyi seviyorum. Kıyafetleri ayarlamayı falan. Yani bavulu genel olarak sevmiyorum. Yalan söylemeyeceğim. Ama kıyafetleri falan okeydi. Bu ıvır zıvırlar var ya, işte şampuan, duş jeli, yok makyaj pamuğu, yok temizleme balmı, vücut losyonu falan, bunlardan, makyaj malzemeleri dahil. Bunlardan nefret ediyorum. <laughs> Sebebi ise o kadar çok şey var ki evi taşıyormuşum gibi oluyor. Ve bu gerçekten çok zor. Çok da sinir bozucu. Keşke bunlar böyle hazır olsa da benim e, herkes böyle bavulum, işte bunlar hazır, fatmaları koy der gibi böyle bir şey olsa. Bazen şey yapıyordum. Mesela yaz başı, yaz başı bir tane çanta hazırlıyorum. İşte tatile gideceğim zaman işte bronzlaştırıcı, after sun, nemlendirici, kakao yağı vesaire onların olduğu bir tane çanta hazırlıyorum ve her tatil onu alıyorum yanıma. Ama hani her yıl bozulduğu için ürünler her yıl yenilemem lazım. Sıkıntı. Ne dertler var demeyin. Duyuyorum. <laughs> Efendim kanka. Hadi yetişebiliyorum ders Akbatı'da çekim. Ama kendimi çok yorgun hissediyorum kanka. Dün gece falan ben üç dört gündür falan zaten çok yoğun tempodaydım. Daha bavulum bile hazır değil. Yetiştiremedim hiçbir şeyi. Ben de yani gelmesem olur mu diyecektim. Benim de kanka yani ve yani işler çok sıkıştı bir anda. Tamam. Evet. Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? Ben e, uykuluyum. üç dört gündür e, geceleri iki üçte yatıp, yani yatamayıp daha doğrusu uyuyamayıp sonra sabah sekiz dokuzda kalkıyorum mesela. E, ve bunu tam tatil öncesi yaptığım için tatilde uyku düzenim umarım düzelir diye ümit ediyorum. Bu arada dün evde açmadım. Evde görüşemedik. Neden? Ben ay eve dönerken ben bir fenalaş. Ama arkadaşlar yani öyle böyle değil. Arabanın içinde bas bas bağırıyorum. Yani karnıma öyle bir kramp girdi ki midem bulanıyor bir anda. Bir anda böyle e, karnım ağrıyor. Bir yandan da karnıma kramplar giriyor. Yani karın ağrısıyla o karındaki o kramplar sanki böyle açlık hissinden, yani zaten aç olduğum için olabilir muhtemelen. Öyle çok kötüydü yani, var ya inanamadım gerçekten ve bütün gece bunun acısını çektim diyebilirim. Yemek yiyince falan asla geçmedi. Niye? Geçmez tabii. Saat sen dokuzda kalk, ondan sonra akşam saat sekiz buçukta bile yemek yeme. Vücut da hemen diyecekti ki aa tamam yemek girdi falan. Öyle bir şey yok tabii ki. O yüzden de ben e, biraz kötü olduğum ve kendimi iyi hissetmediğim için hmm, bavul yapamadım. Yani bunu da artık anlayışla karşılarsınız. Bugün yapacağım inşallah. Bu akşam zaten yola çıkıyoruz. Artık yapmam lazım. Şu an saat e, dokuz buçuk. Saat dokuz gibi falan, sekiz elli gibi falan kalktım. E, bizim burada bir e, yakınlarda A V M var. Oraya geçiyorum.
Socialand ekibinden Fuat gelecek ve gitmeden bir çekmemiz gereken işbirliğimiz var. Onu çekeceğiz. Çok tatlı, çok sevdiğim bir marka. Yani zaten Instagram'da beni takip ediyorsanız ben de çok kez gördünüz. Ee, Babalar Günü içeriğimiz olacak. Buradan da spoilerını vereyim en azından. Belki Instagram'dan baktığınız zaman işbirliğinin hangi markadan bahsettiğimi anlarsınız. Burada şimdi söylemeyeyim. Sevdiğim tatlı bir marka yani. Gerçekten bayağıdır çalıştığımız da bir marka. O yüzden hoşuma gidiyor devamlılığı olunca. Neyse çenem düştü, ben gidiyorum. Bu arada çok şükür ki normalde saat makyaj masasına oturdum ya, benim şu an dokuz buçukta yolda olmam gerçekten çok güzel ve çok büyük bir şey. Yani makyajım hazır, saçımı yapmadım. Allah razı olsun, dün kuaföre gittim. O yüzden zaten yıkamamam da gerekiyor ya, böyle dolaşacağım. Ee, bir kombin yaptım. Giyindim. Bir de sandviç yedim. Hani yine bugün de öyle olmayayım diye. Sandviç hazırladım kendime. Şu an yoldayım. Gidiyorum. Hepinizi öpüyorum. Şu an saatlerimiz on kırk sekiz. Biz iki saat sürer diye planlamıştık çekim ama çekimimiz çoktan bitti. Çok tatlı, çok güzel şeyler seçtim. Mutlaka e, Instagram'a uğrayıp neler seçtiğimi ve nasıl bir içerik çıkarttığımıza bakmayı unutmayın. Günaydın. Eve geldikten sonra kahvaltı yaptık. Ve ben gerçekten inanılmaz derecede uyku e, şeyi çektiğim için, uykum geldiği için biraz uyumuşuz. Saat e, üç. Kendime hemen bir kahve. Hmm, güzel. Beğendim. Normalde e, sütle yapıyorum kahvelerimi ama şimdi e, tatile gideceğimiz için yeni bir süt açmak istemedim. Ama kahve içmek istiyorum çünkü ayılmam lazım. E, soğuk da bir şey olsun falan derken cold brew'lerden yaptım. Beğendim, güzel. E, güzel beğendim. Neyse. Şimdi bavul yapacağım birazdan. O yüzden biraz ayılmayı bekliyorum. Ayıldıktan sonra o kaosa hazırsanız başlayacağız. Şu an giyinme odası tamamen bu şekilde. Şurada dün e, gece sadece işte ne bileyim güneş kremleri, duş ürünleri, saç ürünleri, cilt bakımı vesaire. Onları ayarladım. Şurada Volkan <laughs> bunları özellikle koyayım diye kenara çıkarmış. Bu Volkan'ın bavulu, bu benim bavulum. Burada dün giydiğim ettiğim şeyler var. Sabah hazırlandığım için burası böyle vesaire. <laughs> Milla'dan aldıklarım. Neyse bunların hepsini halledeceğiz ve buraya bir şekilde güzel kombinler yaparak onda on bir bavul çıkartacağız. Yeni aldıklarımı özellikle, yani normalde kendi dolabımda olanları eklemeden önce yeni aldıklarımı neyle kombinleyebilirim? Kombin kombin yapıp böyle e, parça halinde koyacağım. Burada genelde yeni aldıklarım var. Mesela şu e, Sagaza gömlek almıştım. Bunu çok <laughs> önceden, yani belki iki yıl öncesi e, ya da üç yıl olmuş olabilir. E, Zara'dan aldığım bir elbise vardı. Hatta fiyatına bakalım anlarsınız. Evet, ne kadar? yüz lira. yüz liraya bunu almıştım. Böyle bununla kombinlerim diye düşündüm. Çünkü herkes işte Alaçatı'nın akşamlarının soğuk olmasından bahsetti. Daha önce gitmediğim için yorum yapamayacağım ama genel olarak da zaten bir tık üşüyen bir insan olduğum için böyle üstüme birçok şeyle kombinlenebilecek bir iki parça bir şey almayı düşünüyorum. Onun dışında mesela Yine birçok şeyle kombinlenebileceğini düşündüğüm şöyle bir e, blazer var. Beyaz, kısa. Böyle bir şey alacağım. Gibi gibi kombinleri yaptıkça size zaten gösteriyor olurum. İrem ve İlyas'la gidiyoruz. İrem benim biliyorsunuz spor hocam ama yani bir spor hocasından e, fazlası olduğu için onlarla tatile gidiyoruz. Neyse orada belki spor yaparız diye ki muhtemelen yaparlar onlar. Ben de katılmak isterim diye. Hatta Volkan da katılmak ister diye şey yaptı. Şöyle kendinden içi şortlu bir e, spor şeyim var. Çok güzel bu Milla'nın. Bunu alacağım yanıma. Böyle tenis eteği gibi yine içi biker short olan bir etekli şort. Bunu alıyorum. Spor sütyen olarak şöyle bir şey aldım. Aldıklarımı şöyle katlayıp koymaya başlıyorum. Bu arada bu alışverişimi ben e, kendi Instagram adresimde paylaştım. Hepsini deneyerek gösterdim. Eğer orada denemeli görmek isterseniz diye. Adresime gidip beni takip edebilirsiniz ve bu tarz videoları kaçırmazsınız. Mesela bu çok güzel bir elbise. Üstünde duruşunu vesaire hepsini her şeyiyle gösterdim. Bir de şöyle Helenistik çok ama çok tatlı bir elbisem var. Bir tık boyu uzun yani ara boy ve benim boyumu bu tarz şeyler kısıyor ama olsun. Güzel. Yıllar yıllar önce H and M'den böyle indirim yaptığı dönemde şu elimde gördüğünüz e, şortlu tulumu yanlış hatırlamıyorsam ya on beş liraya ya da otuz liraya almıştım. Ve yıllardır her tatilde bunu götürüyorum. Plajda, işte ne bileyim plaja giderken yürüme mesafesinde falan çok iyi oluyor. İnce tiril tiril bir şey ve gerçekten hani böyle şortlu olduğu için de tek parça çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Bunu da hemen yanıma aldım. Şöyle bir takımım var. Yine Milla'dan böyle müslin bir kumaş alt üst takım. Yine şöyle müslin kumaş, e, yağ yeşili çok güzel şortlu bir takımım var. Bunu koyacağım. Muhtemelen bunların hepsini giyemeyebilirim. Ee, üstümde görmezseniz veya giymediysem ya günüm yetişmedi <laughs> ya hiç o modda değildim. Ya da sadece giydim, fotoğraf çekildim ve geri çıkarttım diye düşünebilirsiniz. Ama zaten burada giymediklerimi bir sonraki tatilimde giyeceğim gerçeğini kimse değiştiremez. Böyle çok tatlış bir kot elbise almıştım. Bunu da götüreceğim. Yani aklımda kalmasın sonra orada tüh vah bu tam o elbisenin yeriydi demeyeyim. Yanıma alayım, zaten arabayla gideceğiz diye bu sefer bayağı böyle bol davranıyorum. Şöyle havlulu bir takım almıştım. Bunu koyacağım bir de.
Şimdi neredeyse bitirdim kıyafet kısmı. İşte bir tane sadece bir pantolon koydum. Onda akşam gece soğuk oluyor diye bir tane pantolon al demişti herkes. Ben de tabii ki aşkı kuşku böyle taşlı Milla'nın bir pantolonu vardı. Ee, onu aldım. Zara muadili diye geçiyor. Sonra işte body'lerimi aldım. Böyle örme alt üst takımlarım var. Bu çok güzel bir takım. Bunu zaten üstüne giyip gösterdim dediğim gibi. Şöyle bir mesela korse aldım. Bunu bununla da giyerim. İşte ne bileyim aklıma şuradaki şortlardan biriyle de giyerim. Şöyle saten Zara bir gömleğim vardı. Onu aldım. Bence tatlı olur, beyaz bir kot şortla giyerim diye düşündüm. Müslin kumaş şortlarım, spor şortlarım, elbise, e, plajda giyeceklerim, üstüme şöyle bir tane bir ceket. Sonrasında burada şortların dışında elbiseler, çamaşırlar, kimonolar. Şurada da işte yine kimono, bikini, şort, şort yok pardon, e, çorap, çamaşırlar vesaire bunları aldım. Böyle mesela bir tane e, çantam vardı. Bu geçen sene bir P R'dan çıkmıştı. Hemen bunun içini göstereceğim. Mesela burada Nascita'nın şu tarağı var. Sonrasında benim en ama en sevdiğim bronzlaştırıcı, uygun fiyatlı güzel bir bronzlaştırıcı arıyorsanız Bebek markasının bu kakaolu ve havuçlu olanı var bir de. Buna mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Böyle ismini şu an hatırlamıyorum ama çok yüksek fiyatlı e, bronzlaştırıcılar var işte ne bileyim üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi. Ya abi bronzlaşacağız yani. Bunun bu kadar para vermeye bence gerek yok. E, bu ben aldığımda otuz lira gibi bir fiyatı vardı ve iki üç yıldır falan hep gidip bundan alıyorum. Çok memnunum. Geçen sene de bakayım denemek için bulabilirsem evet. Havuçlu olanı almıştım. Ama bence kakaolusu çok daha güzel, alacaksınız, onu tavsiye ederim. Bunlar yanımda. Sonra After Sun aldım bir tane Garnier'ın. Bioderma'nın Volkan'la ikimiz için vücut koruyucu olarak bunu aldım. Sonra şu e, yine bronzlaştırıcı Hawaii'nin Tropic yağları. Bir tane Yves Rocher'in böyle bir e, bronzlaştırıcı aromatik yağ var. Bunu aldım. Fıs fıs formunda. Ben genelde bütün e, tatillerin hepsinde regle olduğum için e, çantadan bu çıktı. Geciktirici mi de-, diyorlardı, bunu hatırlamıyorum. Neyse, e, o yüzden bu <laughs> var yani ama şu an ihtiyacım yok. Allah'ıma bin şükür. Sonra Bioderma'nın şöyle bir, bir güneş kremi var. Bu var. Bir de başka bir güneş kremi atacağım onun içine. Yves Rocher'in şu ışıltılı, şöyle çalkalayayım. Işıltılı, of, çok güzel vücut yağı var. Bir de Reshlab markasının şu yağı var. Ben zaten makyajımı çift aşamalı temizliyorum. Bir de güneş kremi özellikle de tatilde muhakkak diye düşündüm. Bunu yeni deneyimlemeye başladım ama sevdim. O yüzden bunu yanıma alacağım. Bakayım bir de işte, e, <laughs> renkli ağrısı için Apranax. Bu bu kadar mesela. Böyle bir çantam var. Burada iki tane şapkam var. Bunu birini geçen sene H and M'den, birini de Defacto'dan mı ne almıştım ondan önceki sene. Şu çantamın içinde, bu çantam zaten benim yani artık ömürlük. Benefit'in şöyle bir çantası var. Bunu, e, doldurmuştum dün. Bunun içinde muhtemelen cilt ve saç olması lazım.
Evet. İşte e, yüzüm için şöyle bir nemlendirici sprey, maske. Çünkü çok fazla işte güneş kremi, güneşe maruz kalacağız. Cildimde benim isilik gibi şeyler olabiliyor. Mesela bugün de böyle netlerse göstereyim. Bir şey uyandım, şok oldum hatta. Yani böyle bir de panik oldum. Volkan yani isilik olmuştur, bir şey olmaz e, dedi ama <laughs> umarım olmaz. Hemen oraya böyle bir salisilik asit falan sürdüm birazcık şey yapsın diye, bakalım. Dün kuaföre gittiğimde e, şey vermişti, bunu Ayaz hediye etmişti. Saç yağı, bunu aldım. Ya bunu yanından ayırma dedi, o yüzden aldım. Sonrasında gözaltı nemlendiricisi, serumlar, hyaluronik asit mesela, şu bayağı iyi, bitirmek üzereyim. İnanılmaz beğeniyorum. La Roche'un B beşi. Bir tane mesela şöyle bir ürün aldım. Yedisi bir arada. Ben bunu plajda, duştan sonra vesaire kullanırım diye bir tane krem aldım. Şöyle yine bir yağ almışım. Şu var aslında, buna gerek yok, bunu çıkartayım. Böyle işte saçımı açarken kullandığım bakım sütleri. Bu şekilde bir e, şey. Saç ve cilt üzerine burası. Bir de şöyle bir e, kitim var. Bu kitin bazıları geçen seneden böyle hazırdı. O yüzden onlardan çıkartmam gerekenler var. E, şunu çok seviyorum son dönemlerde Nivea'nın. İnanılmaz güzel. Buna bir bakabilirsiniz. Parfüm olarak şunu aldım. Bu da yine çok güzel bir koku. Şu sütü çıkartacağım çünkü Garnier'in diğer sütünü almıştım. İşte Yves Rocher'in makyaj temizlemesi. Pamuk aldım ama bu pamuk bana yetmeyebilir. Buna bir ekleme yapacağım. Ee, cilt için nemlendirici, bir de böyle zırh tarzındaki duş jellerini aldım. Çünkü ben duş jeli taşımayı sevmiyorum. Gittiğim yerde muhtemelen olacak ama ben evhamlı olduğum için yine de aldım. Çanta olarak da bunları seçtim. Böyle bir turuncu çanta. Bu pembe çantayı aldım. Zaten bu mango artık yani bağırıyor ne olur beni rahat bırak diye, ama benim en sevdiğim çantam ve her şeyle uyuyor. Tırnaklarımla bile uyuyor yani. İrem yazıyor bir yerden, İrem'le konuşuyorum. Ee, bu beyaz çantayı aldım. Şu taşlı müthiş çantamı aldım. Bu da Zara. Bu Defacto'ydu. Bu da e, sanırım Stradi falandı, bakayım. Ama bunlar yok zaten ya, neyse. E, şu bir e, P R'dan çıkmıştı. Çok tatlı bir şey. Bence plajda falan güzel olur. Şu bebe mavisini aldım. Bu Versace olanı alacağım. Haki rengi. Nerede? Sephora'nın lansmanında verilen bu plaj çantasını alacağım. Hafif çünkü. Bu bayağı kendiliğinden bile ağır bir şey. Belki bunu her yere götüremezsem bunu alırım diye düşündüm. Bu kadar çok çanta almamın sebebi ise İrem e, çanta, yani bende çanta yok. Senden e, almayı düşünüyorum. Ona göre çeşitli çanta koyabilir misin demişti. Ben de ikimiz için böyle hani ortaya karışık, renkli, bütün kombinlere uyabileceğini düşündüm. Çantalarımı yanıma aldım. Hoş, İrem olmasaydı da belki bir iki tanesini eksik koyardım. O yüzden İrem'in üstüne de atmıyorum suçu. O yüzden yemeğe geçtik. Ee, makarna yapıyorum. Böyle zeytinyağlı bir makarna yapacağım. Geçenlerde çok azıcık yapmıştık ve çok beğendik. Pek de vaktimiz olmadığı için. Makarna böyle soğan, avokado, işte ceviz ekleyeceğim bir de. Böyle bir salatamız var. Fix bu. Bugün, bunu her gün yiyoruz. Sadece bir avokado olmuyordu. Bugün de tatile gitmeden ziyan olmasın diye bir de ekstra avokado ekledik. Bir de airfryer'da Şöyle yağsız tavuklarımız pişiyor. Bu arada soracak olursanız e, reklam değil ama söyleyeyim. Electrolux markasının Airfryer'ı e, genelde soruluyor. Ben de size bir şey soracağım hatta. E, şurada şu lekelenmeler asla gitmiyor. Ne yaptıysam hani cif mif her şeyi kullandım. Ama gitmiyor. Bunları ne yapabilirim? Mesela şurada bir yazısı vardı. Yani etiket vardı. Ben onu söktüm. Sonra onun izi de kaldı. Yani yapışkanı değil bu. Değişik bir iz. Yani bu bilmiyorum ya, çok gıcık bir şeymiş. Ben görünüşü böyle hoşuma gitti diye bunu seçtim ama bu materyalin adını unuttum. Bu inanılmaz zor bir şeymiş. Nasıl çıkartabilirim lütfen yazın. Ve bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Ee, bir sonraki vlogumuz tatil olacak muhtemelen. Ama şu an e, bu videoyu tatile iki saat sonra falan yola çıkacağız. Tatilden döndükten sonra editleyip paylaşacağım. O yüzden e, birazcık bana kızabilirsiniz ama gerçekten hiç vaktim yoktu ve videoyu erken kapatmak istemedim. Bavul hazırlıklarını vesaire görün istediğim için. E, bu şekilde bu saate kaldı. Hepinizi öpüyorum. Ben birazdan bir duşa gireceğim. Sonrasında zaten diğer vlogu başlatacağım.